Bam bam de.
Bırak yeri bambam.
Bam bam de.
Hadi gel at, gel çık şuraya.
Hadi çık çık. Hadi. Wow.
Çocuklara bir tırmanıyor bir görsen.
Ha.
Bir seviyor çocukları.
Evet. Oo, Barut. Aferin.
Evet bravo.
Bravo Barut.
Güzel atıyor ha.
Atar o. Onu maşallah kol, kolları kuvvetli at.
Bravo. Gel at hadi çık şuraya. Bravo. Bambam da hemen yakaladı ama.
Wow. Barut gördün mü nasıl yakaladı?
Al. Hızlı at ama.
Wow.
Bayılıyor köpeklere. Anne bir tane daha bari yap da videoya alayım.
Bam bam. Ver abi atsın bir kere, abi ver, abi atsın. Abi ver.
İlk geldiğim zaman kimse köpekleri sevmezdi biliyor musun? Tepki verirlerdi.
Şiş, kimse sevmezdi. Biliyorum abla.
Şimdi
Ne baba? Ne oldu kızım?
yani mahalleye bir şey kazandırdık yani. En azından çocuklar şu an hayvanları çok seviyorlar. Hadi bam bam, hadi bam bam.
Çok eğlenceli.
Bam bam mı? Ben bunu bir yerden hatırlıyorum anne.
Neresi neresi? Erzurum musunuz?
Anne.